Numara? sekiz. sekiz numara. Siz otuz dört mü? Kaç?
Her, ben her yerde oynuyorum.
Her yerde oynuyorsun. Hadi bakalım o zaman. Ee, Özlem sen kaç numara?
Hangisini uygun görürseniz o numara o zaman.
Bak nasıl da uysaldır. Ben hangisini uygun? Peki sana ben bir numara vereceğim sonunda.
Şimdi verin o zaman.
Tamam. Peki ben oynasam kaç numara oynarım?
üç yüz otuz üç olursunuz.
Kaçmış kaçmış? Bu espriyi hiç tutmadım.
Tutmanızı beklemiyorum.
Aa, Özlem artık onu seyredeceksiniz. Tatlı Kaçıklar'da oynuyor Özlem. Ee. Evet, evet. Evet. Buyurun alalım, sorumuz neymiş?
on üç harf üç kelimeden oluşuyor. Aynı soyadı, hiçbir akrabalık bağları olmayan iki ünlü var.
Mesela ne olabilir? David Bowie, Nebahat Bowie. Yani sadece soyadları benziyor. Tamam mı? Faruk soyadın ne? Temiz. Ah canım benim. Soyadından belli, tertemiz bir adam yani. Bir numaralı yarışmacılarımız Murat Uçkun ve Ümit Aktaş çeviriyor ve çarkıfelek başlıyor. bin yedi yüz elli puanlık sessiz harf.
Cizre'nin C'si.
Cizre'nin C'si bir tane var. Devam ediyoruz, çeviriyoruz efendim. Efendim soyadları aynı. Herhangi bir aralarında organik bağ yok, akrabalık yok. yedi bin beş yüz puan yok.
Nazlıcan'ın N'si.
Kimin?
Nazlıcan.
Nazlıcan futbolcu mu sizde?
Yeğenim.
Ha, yeğenin.
Evet.
Abi yeğenin niye karıştırıyorsun bu işin içini? Şimdi özel kişisel selamlar başladı buradan değil mi? Kaç yaşında yeğenin?
Beş yaşında.
Beş yaşında.
Evet.
Seyrediyor mu Cizre'de şu anda bizi? E bir selam yolla buradan.
Seyrediyor.
Na...
Malatya'dan yalnız.
Ha Malatya'da.
Cizre'den. Evet.
Sen Malatyalı mısın?
Evet efendim.
Anladım. Hemşeriyiz seninle. Ben de Kırklareli'yim.
Bayağı yakınız.
Ne tüccarı? Kayısı. Lan insan bir kayısı mayısı getirir gelirken. Elini sallayarak gelmişsin.
Alaca, alacağınız, alacağınız olsun.
Evet. Nazlıcan mıydı?
Evet.
Nazlıcan'ın nesi iki tane var. Devam ediyoruz. İki ünlü bunlar. Bakın söylüyorum, soyadları aynı. bin beş yüz puan.
Rize'nin R'si.
Faruk, ay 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 Faruk alkışladı. Rize'nin R'si iki tane var.
Sabah bekle.
Kaç kişi var orada? Evet, görürüz. iki bin puanlık sessiz harf.
Diyarbakır'ın D'si.
Diyarbakır'ın D'si iki tane var. Buradan Diyarbakır Spor'a da başarılar diliyoruz. İnşallah onu da birinci ligde göreceğiz Diyarbakır Spor'u da. Evet, devam ediyoruz. Soyadları aynı. Herhangi bir akrabalıkları yok. Sadece soyadı benzerliği var. Duydun mu? Ve dokuz yüz puanlık sessiz harf.
Gül'ün G'si. Yumuşak G'si.
Radara yakalandı. Radara, radara yakalandı. Sayın Emniyet Müdürüm, ne yapalım bu durumu? Bir kereden bir şey olmaz diyorsunuz. Ama fazla ihlal edersen Emniyet Müdürü biliyorsun ona göre yani.
Evet.
Yumuşak G mi dedin?
Evet.
Sizin orada hiç barlarda böyle etilerden gitme sanatçılar var mı?
Bizim orada yok.
Yok mu oralarda?
Yok. Yok efendim.
Yani Cizre'de yok mu öyle? Bar yok. Nerede çıkıyor böyle sanatçılar filan? Pavyon var mı? Bir dakika, bir dakika benim. Alayım. O... Bir dakika, Allah, bir dakika. Bir dakika, şöyle gel. Gel lan buraya. Gel hemşo, hemşo. Tut. Gel burada. Gel hemşo, gel. Bir dakika. Estağfurullah.
İyisin baba. Madalya
Bir tanıt bakalım kendini. Mikrofona.
Ben bir iki bin dokuz yüz yetmiş Şırnak'ın Cizre ilçesinde doğmuş olan ilk orta ve lisemi denge olarak Cizre'de yapılan bir gencim. Ve şu anda gördüğünüz gibi şampiyonu adım adım hatta ve Çarkıfelek'in buraya olarak teşekkür ederim öncelikle. Kendileri Cizre şampiyon olarak buraya getirdikleri için teşekkür ederim. Cizre!
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi hemen be, müsaade et ki ben bunu simultane çevireyim yani.
Çevirin Sami.
E, je suis Maman Jean, c'est la de avec des chansons de la Cizre, la plus bonne.
Yes. Yes, ben
Şimdi ne söyleyeceksin?
Şu anda gerçekten bu fırsatı bize, bizi de, bize değerlendiren değerli emniyet mensuplarıma, sayın askeri kadar bulunan, bulunan bütün herkese sesleniyoruz. Cizre bir terör yeri değildir. Cizre'de kan, çok kan ağladı. Şimdi bu kanı durdurabilmek için, oraları terör muamelesi yapmamak için en güzeli şu anda futbol olarak çıkartıyoruz.
Bundan sonra Güneydoğu inşallah ağlamayacak. Hele hele Cizre hiç ağlamayacak.
Helal olsun. Hemen bunu bir şarkıyla bağla.
Cizre'nin etrafı dumanlı dağlar aman aman.
Aman aman.
Cizre'nin etrafı dumanlı dağlar aman aman. Mehmet Ali. Abu. Mehmet Ali.
Peki bir dakika. Şimdi sen taraftarları nasıl coşturuyorsun orada?
Söylüyorum. Lütfen herkes en büyük Cizre. Cizre. Şampiyon. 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 Şampiyon.
Bir dakika, bir dakika.
Teşekkürler.
Bir dakika, bir şey daha sormak istiyorum. Seyircilerimiz merak ediyorlardır. Bu şalvarın içinde bir şey var mı?
Şüpheniz varsa bakabilirsiniz.
Yani maçlara böyle gidiyor. Milli kıyafet.
Milli kıyafeti bizim oranın kültürü yani şalvar görüyorsunuz.
Rahat oluyor mu böyle şalvar?
Maşallah. Çok rahat oluyor maşallah. Çok rahat oluyor görüyorsunuz.
İsim neydi?
Mehmet Zeki Macartayı ya da Amigo Zeki.
Mehmet Zeki Azakari.
Mehmet Zeki Macartayı.
Bir dakika, bir dakika. Soyadını anlamayayım.
Mehmet Zeki Macartay.
Macartayı.
Macartay. Tayland'a Macar'a gitmiştik. Onun için bizim dedegiler bu şekilde yapmışlar yani.
Ne demişler? Ne demişler? Kadın deyince Macar, saat deyince Nacar.
Yes.
Şimdi parmaklar, daha sonra tekrar geliyoruz.
Kısa
Parmaktan sonra buradayız. Efendim tekrar birlikteyiz. Şimdi biliyorsunuz e, ülkemizin dört bir yanından konuklarımız var. Cizre'den var, Silivri'den var, Edirne'den var. On... Frankfurt. Sonra gelin konuşacağız. Frankfurt'tan da gelmişler. Fransa'dan bile var. Yani görüyorsunuz her yere dağıldık kardeşim yani. Muhteşem, iyi misin kardeş? Evet, programda bize selam söyle, tamam mı?
Zaten e, hep istek gönderiyorum size.
Aslen Çorumlu musun? Allah'ım yarabbim. Evet, bir numaralı yarışmacılarımız dokuz yüz puanlık bir sessiz harf söyleyecekler.
Yumuşak G.
Yumuşak G. Evet, bir. Bitti. Bitti galiba sessiz harfler, değil mi? Evet, şimdi tahmin hakkınız geldi. Soyadları aynı. Kim bu iki ünlü?
Can Uğur Dündar.
Can Dündar, Uğur Dündar.
Böylelikle e, bu size doğru yanıt yirmi dört bin altı yüz elli puan, yirmi beş bin iki yüz elli milyonluk ödül kazandırıyor. Alkışlarla gidiyor.